Merhaba arkadaşlar. Bugün birçok konumuz olacak. Timecode'dan istediğiniz konuya ulaşabilirsiniz. Dilerseniz başlayalım. Fethullah Gülen'in öldüğü haberleri. Dostlar bunlar yalan. Fethullah Gülen ölmedi. Hatta dün bir videosu yayınlandı. Niçin bilmiyorum ama bir hafta önce kadar Fethullah Gülen öldü haberleri her yerde çıkmaya başladı. Yani FETÖ ölürse hayatımızda ne değişir, o da gerçekten enteresan bir tartışma konusu. Çünkü sonuç olarak Fethullah Gülen birilerinin oynattığı birisi. Yerine yeni bir lider geçebilir. Hatta bu konuyla alakalı örgüt içerisinde tartışmalar ve kavgalar olduğu da söyleniyor. Yani ortada bir fikir varsa ve bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne zarar vermekle alakalı bir mesele ise emin olun Fethullah Gülen gider, başkası gelir. Ancak şu bilgiyi verelim. FETÖ ölmedi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası beş yüz ve bin liralık banknotlar için hazırlıklara başlamış. Evet, böyle bir şey gerçekten gerekliydi. Bu konu hakkında zaten daha öncesinde konuşmuştum. Çünkü artık bir şeyleri hesaplamak çok zor hale geldi. Bir de diğer ülkelerin en büyük ve en küçük paralarına baktığımız zaman ve onları dolar cinsine çevirdiğimiz zaman iki yüz lira ve beş lira inanılmaz düşük miktarlarda kalıyor. O yüzden beş yüz ve bin liralık banknotlar önemliydi. Tabi üzerinde kimlerin resmi olacak, nasıl bir tasarımla çıkacak ya da paranın komple tasarımı mı değişecek bunu bilmiyoruz ama beş yüz ve bin liralık paralar yakında gelecek. Geldiğinde bu konu hakkında da ayrıca konuşuruz. Türkiye'de avukatlık yapan bir şahsın paylaşımları TikTok'ta gündem oldu arkadaşlar. Kasten adam öldürme üç serbest, öldürmeye teşebbüse tahliye, silahlı ticarete tahliye, hayati tehlikeye geçebilecek şekilde yaralamaya da tahliye. Adam bildiğiniz TikTok'ta Türkiye'de adaletin olmadığını net bir şekilde gösteriyor ve paylaşıyor. Bu suçları işleyen insanları bakın benim sayemde serbest bıraktılar diyor. Bir avukat için tabii ki çok güzel kariyer. Dışarıda bununla hava da atabilir. Ama Türk halkı için pek iyi bir haber değil bu. Artık bunların bu kadar alenen paylaşılıyor olması da trajikomik diyebiliriz. Ama zaten bunlar bilmediğimiz şeyler değildi. Çok daha ağır suçlar işleyen insanlar zaten hepimizin gözü önünde salınıyordu. E bu avukat bey de sonuçta işini yapıyor. Paylaşmış gülümseyerek. İşte Türkiye'mizin geldiği son nokta arkadaşlar. Ve Euro iki bin yirmi dört için metroları ülkelere göre boyadıklarında Türkiye'ye böyle bir tasarım uygun görmüşler. Gördüğünüz gibi Türk insanı neredeyse zenci olarak tasvir edilmiş. Bununla alakalı bir tartışma çıktı. Bir Twitter sörfleyicisi, ya oğlum siz kendinizi Slav falan mı zannediyorsunuz? Çık dışarı kafanı kaldır. Her iki kişiden biri esmer tenli zaten. Ayrıca herkes beyaz olsa ne olur? Yani ne zaman bitecek şu aşağılık kompleksiniz yazmış. Ve bu sekiz bin beğeni almış. Ben de şöyle bir karşılık vermiştim. Yani ben katılmıyorum. Dümdüz organizasyonun işgüzarlığı. Türkler beyaz bir ırk. Esmer olanı da bu esmerlikte değil. Şimdi gerçekten de fotoğrafa baktığımızda neredeyse zenci insanlar görüyoruz. Benim kesinlikle bu konuyla alakalı bir aşağılık kompleksim yok. Hatta bu konuyla alakalı aşağılık kompleksi olan insanları çok sert şekilde eleştirdiğim videolarım da var. Hatta iki üç gün önce konuşmuştuk bu konuyu yine.
Ama aşağılık kompleksi yaratmayacağız diye de gerçekliği es geçemeyiz. Türkler gerçekten de bu kadar esmer bir ırk değil. Türkler bir kere çok mix ve burada Türk olarak yansıtılan karakterin ben Türkiye benzediğini falan düşünmüyorum. Özellikle Türkiye'nin batı tarafı ve Anadolu da bu şekildedir. Yine Karadeniz'i de ekleyebilirsiniz. Gayet beyaz tenli ve bu gösterilen karakterlerle pek ilgisi olmayan bir ırktır. Yani bence organizasyon burada biz bütün renklere açığız. Biliyorsunuz woke akımı dünyada alıp başına gitti. Herkes kendini bir olmadığı karakter gibi gösterme çabası içerisinde. E, Euro iki bin yirmi dörtte böyle bir şey yaptı. Ha, Türkler esmerdir. Hatta biraz daha esmerleştirelim. Zenci falan koyalım demişler. Bana soracak olursanız organizasyonun işgüzarlığı, kesinlikle bir aşağılık kompleksinden dolayı söylemiyorum. Ama birçok insan da Türklerin bu kadar esmer olduğunu söylemiş. Bilmiyorum. Ben katılmıyorum sadece. Bir diğer konumuzda Anıtkabir gibi mekanlarda, hatta direkt Anıtkabir'i de baz alabiliriz yani. Dress code uygulanmalı mı yoksa uygulanmamalı mı? Yani şu anda bildiğiniz gibi istediğiniz kıyafette Anıtkabir'e gidebiliyorsunuz. Sonradan gelecek eleştirileri, yani eğer çok absürt bir kıyafet giydiyseniz göğüslemeniz gerekiyor tabii ki. Ama bu konuyla alakalı bir dress code yok. Bu yüzden de böyle bir tartışma çıktı. Çünkü süper mini etek diyebileceğimiz bir etekle şu anda ekranda gördüğünüz hanımefendi, tabii ben sansürleyeceğim kendisini, Anıtkabir'de böyle bir poz veriyor ve bu poz çok eleştiriliyor. Yetkilileri göreve çağıranlar oluyor. Anıtkabir'de dress code uygulansın diyenler oluyor. Bir de şöyle bir kesim var. Ya Atatürk zaten bu kadınlar bu şekilde giyinebilsin diye uğraştı. Tamam, orası Atatürk'ün kabri olabilir ama bu adam bunun için öldü zaten. Şimdi bu konuda ben kesinlikle Atatürk bunun için uğraştı, o yüzden oraya kadar gidip istediğin kıyafeti giyebilirsin kısmına katılmıyorum. Normalde bu tarz mekanlarda, özellikle kabir gibi yerlerde dress code'lar olur. Bazı kıyafetlerin dışına çıkamazsın. Atıyorum siyah giyinmelisindir. Çünkü o yere gösterdiğin saygıdan gelir. Anıtkabir'le alakalı benzer bir konuyu geçtiğimiz aylarda da konuşmuştuk. Yine bakın gündem oldu. Çünkü insanların bu konuda hassas noktaları var. Normalde ben hassas noktalara karşı tolerans gösterilmesi taraftarıyımdır. Atıyorum Atatürk'ün kabrine bu şekilde gidilmesi senin hassas noktansa ben senin kendini düzeltmeni savunurum. Böylelikle insanların özgürlüğünü kısıtlamamış olurum. Fakat kabir gibi yerler bence birazcık farklı. Yani orada Atatürk'ün yatıyor olması sadece mesele değil. Herhangi X bir mezarlığa da bence dress code uygulanabilir. Belli kıyafetler dışında gidilmez. Zaten medeniyet bundan gelir arkadaşlar. Medeniyet nerede ne yapacağını bilmek, nerede nasıl giyineceğine dikkat etmektir. Söylediklerindir. El kol hareketlerindir. Öyle medeniyeti çok uzakta aramamıza gerek yok. Çok basit şeylerdir aslında. O yüzden bence bu çok doğru bir hareket değil. Kesinlikle kadının giydiği kıyafet hakkında konuşmuyorum. Sadece kadının giydiği kıyafetin mekana uygun olmadığını söylüyorum ve Anıtkabir'e dress code getirilmesi taraftarıyım. Ve evet, bugünün gündem konuları ve tartışmalar bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Kendinize iyi bakın o zaman. Yarın tekrar buradayız. Hoşça kalın dostlar.